Bak şurada görüyor musunuz? Dışarı çıkmış, bak bak bak. Korktu tabii benden. Bak bir daha buraya gelmiyorsun Cartooncat.
Ha ha ha. Şu çocuğun annesi yokken hemen bir suratını karalayayım. Dur kız, dur. Senin suratını boyayacağım, bekle. Beklesene kız. Nereye bakıyorsun? Gülme öyle. Suratını boyayacağım senin. Annen gelmeden bir boyayayım. Dur.
Anne, Cartoon Cat'lerden yüzünü boyamış.
Ne dedin anneciğim?
Cartoon Cat'lerden yüzünü boyamış.
Cartooncat Ravza'nın yüzünü mü boyamış? Ravza bakayım bir anneciğim. <gasps> Aa, ne oldu sana böyle? Kim yaptı bunu? Ha? Cartooncat mi yaptı?
Hı hı.
Allah'ım nerede Rana'cığım o şimdi? Ha?
Bilmiyorum ki.
Aa, yoksa yine camdan mı çıktı gitti? Aa, yok ki buralarda. Nereye gitti acaba? <gasps> Ravza, neden boyattın anneciğim suratını sen öyle? Ha? Bak çizik çizik olmuş her yerlerin. <gasps> Pembe boyamış, mavi boyamış. İnanmıyorum Ravza. Bir daha Cartooncat geldiğinde beni çağır, tamam mı Ravza?
Anne, hatta ben de sana haber veririm.
Tamam anneciğim, bir daha gelirse haber verin. Böyle olmaz ki, çok kötü olmuş.
Ben yüzümü boyamadan ama.
Bir daha boyamasın anneciğim, evet. Sen bana söyle, tamam mı?
Dur, tamam.
Aa Rana, bak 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 bak. Şurada görüyor musunuz? Dışarı çıkmış, bak bak bak. Korktu tabii benden. Bak bir daha buraya gelmiyorsun Cartooncat. Duydun mu? Kızımın suratını nasıl boyarsın sen öyle? Bir daha buraya gelmek yok. Tamam mı? Kızlar siz bana söyleyin gelince, tamam mı? Sakın bir daha gelmiyorsun Cartooncat, sakın.